Sevgili izleyiciler, hepinize iyi geceler diliyoruz. Resmen cehennem sıcakları yaşıyoruz. Bunlar tabii bu gece bu sıcakları konuşacağız. Olağan sıcaklar mı? Yani küresel ısınma denilen meseleden mi kaynaklı, yoksa arkasında küresel çetenin başka planları mı var? Sevgili Erkan Türkten'le bu akşam hem yangınları konuşacağız hem bu ısınma meselesini tabii ki siyasete otomatikman gönderme yapacağız. Şöyle kapağı atayım hemen Erkan Türkten'le hoş geldin demeden evvel. Şöyle kapak başla. Evet. Sevgili Erkan Trükten hoş geldin öncelikle.
Hoş bulduk Ali Bey. Merhabalar. Nasılsınız?
Şimdi amaç ne? 3062 orman yangını. Yani neden başladı? Bunları konuşacağız. Arkasındaki amacın ne oldu? Niye 3062 orman yangını? Çünkü Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan yazın başından itibaren, yani yazın başını büyük ihtimalle Haziran kabul ettiğini kabul edersek, 2 ay içerisinde, 60 gün içerisinde 3062 orman yangınını söndürdüklerini söyledi. Devam edenlerden bir şey demedi. Ve biz aynı anda onlarca yerde çıkan ve bugüne kadar 3000'i aşan orman yangınının tesadüf olup olmadığını konuşacağız. Sevgili Erkan Trükten, tesadüf mü?
Ben size şöyle bir giriş yapayım. Özellikle Greta Thunberg'in açıklamalarından sonra bu orman yangınlarının arttığını unutmayalım. Ben geriye götüreyim. 2018 yılında bir Greta diye bir kız çıktı. Dünya tehlikede dedi. O yıldan itibaren başta Brezilya olmak üzere dünyanın dört tarafı yanıyor. Time dergisi kapak fotoğrafını yangınlar üzerinden yapıyor ama kibrit çakmış eller, gizli eller bütün dünyayı yakıyor. Tabii Time dergisi burada güya küresel ısınmaya dikkat kesiliyor. Bazıları da bunu vurgulamak için bu paylaşımı yapıp sözde, yani onlar da Ertan Özyiğit gibi iklim ısınması var, küresel iklim krizi var diyerek küresel ısınmaya vurgu yaparak bunları paylaşıyorlar. Mesela Ertan Özyiğit bunu yaptı. Biz biliyoruz ki bir yerde bir orman yangını çıktığı andan itibaren bu tabii bazı şartlardan kaynaklanabilir. Bunlardan bir tanesi cam yansıtması olabilir. Bir diğeri sigara izmariti olabilir. Çeşitli insan faktörleri var. Ama aynı anda eş zamanlı 5 yerde orman yangını çıkarsa bu insan faktörünün bir şeyleri tetiklemek üzere ortaya çıkmış bir insan faktörü olduğunu düşünmemizde fayda var. Özellikle Bursa'da çıkan orman yangını bize gösteriyor ki bu insan faktörü dediğimiz faktör bilinçli olarak orman yakan, Türkiye'yi bir sabotaja maruz bırakan bir faktör. Şimdi bunun arkasında PKK mı var, Illuminati mi var, Bill Gates mi var, o mu var, bu mu var tartışalım. Ama gerçek olan bir şey var. Bu yangınların hiçbirisi iklim krizinden dolayı yaşanmıyor. Bu açık ve net. Bir kere noktayı böyle koymamız gerekiyor.
Daha da önemli bir vurgu yapayım. Özellikle ezoterik örgütler, yeni dünya düzenini bize yansıtan örgütler var. Biliyorsunuz Amerika Birleşik Devletleri'nde Burning Man diye bir festival vardı. Yani bir adam tahtadan yapılır ve yakılırdı. Buna bizim ünlüler de çok gitti. Bu ateş tapınımı ve kültü bazı ezoterik örgütlerde yaygındır. Bunun amacı yeni bir dünyayı temsil etmek, eski adamı ve eski düzeni yakmaktır. Mitraizm biliyorsunuz bu kült tarafından çok pohpohlanır. Mitraizmin negatif anlaşılma yönü veya bugün modern dünyada uygulanma yönü aynen bu ezoterik örgütlerden birisinin, ki normalde bu örgütlerin böyle çalışmaması gerekiyor belki, bu işin içerisinde dahili olabileceğini gösteriyor. Yani kafatası ve kuru kafa cemiyeti, Amerika Birleşik Devletleri'nde başkanlar çıkaran cemiyeti düşünelim. Bohemian Grove, bu cemiyeti de bir kenara koyalım. Bir de Mitraizmi ekleyelim. Yıkım ritini bunların düzenlediğini, tıpkı Maloka kurban gibi eski ahitte bazı Yahudiler Molok, yani melek kavramı üzerinden de gidiyor. Malik adında bir varlığa tapınım yapıyorlardı ve onlar bebek kurbanı gerçekleştiriyorlardı ritüellerinde. Acaba bugün bunun izleklerini takip etsek modern dünyada bu örgütlere ulaşabilir miyiz? Tabii burada ağaçlar ne olarak sembolize ediliyor? Doğayla uyumlu bir dünya. Şimdi ağaç ezoterizmde hayat ağacından başlarsak İslam'daki yansıması Sidretül Münteha, o cennete de dalları ulaşan bir ağaç. Metafizik bir durum var burada. Metafor var, benzetme var. Tamam. Ama ağaçların dünyadaki yansıması bir kere kadim ile irtibat, bilgelik ile irtibat. Yani en eski bilgilerle iç içe olmadır. Ve eski dünyayı temsil eder, Tanrı'nın yarattığını temsil eder ağaç. Ruhaniyeti temsil eder ağaç. Bir kere bu temsili bilmemiz lazım. Ve ağaç kutsanır, kutsal görülür. Doğayla, tabiatla, Allah'la birlik anlamında karşımıza çıkartılır. Peki bir yeni dünya düzeni kurulacaksa bu birliğin bozulması gerekir mi? Gerekir. Koruyoruz diyerek bozabilirler mi? Bozabilirler. Molok sembolizminden gittim, Bohemian Grove'a kadar uğradık. Cremation of Care, guguk kuşu kadar büyük bir ağaç kuklasının yakılma ritüelleri de vardı bunlarda. Bir de Mitra tarikatını tabii andık ki merkezi Türkiye'de Mitra'nın, bu ateş ve güneş kültüdür Mitraizm. Dikkat edelim. Ateş ve güneş kültüdür. Tabii bir boğayla da simgeleşir. Çok sayıda tek gözle de simgeleşir. Ve en sonunda ormanlara ve hayvanlara kurbanlar verilir. Ancak Kültün neopagan düzlemde ormanları yakmak olarak bir neopagan inancı taşıyor olma ihtimali var. Şimdi bu külte kimlerin dahil olduğunu City of London'a baksınlar, tasarlasınlar kafalarında. O zaman bunlar ritüelleşebilir mi? Ritüelleşebilir. Ama buradaki maksat sırf ritüel mi? Buna da birazdan değineyim. Derin bir yapının dünyayı dizayn etmek ve yeni dünya düzenini getirmek amacıyla eski dünyayı hem sembolik hem de fiziki anlamda yok etme çabasıdır bu ağaç yakma. Ve şimdi bunun yerine gelecek olan sistemi kimlerin tasarladıklarına da bir bakmak lazım. Öncelikle Bill Gates'in ağaçlar üzerine söyledikleri var mı? Bir söz çok dolaşımda. Bill Gates 70 milyon ağacın yok edilmesini istiyor. Tabii bu birçok kanalda bu komplo teorisidir, gerçek değildir, sözler çarpıtılmıştır, böyle sözleri yoktur denilerek yalanlandı. 70 milyon ağacı yok etmek istediği. Fakat gerçek olan bir tutum var. Bill Gates ağaçların karbondioksit emilimine yeterince hizmet etmediğini düşünüyor. Yani ağaçlar fotosentez yoluyla karbondioksit emer ama yeteri şekilde emmez diyor. Ve ne diyor Bill Gates'in sözlerini hemen ben size aktarayım. Bill Gates ağaçların karbondioksit tüketmede bir etkisinin olup olmadığını söyledi mi? Bill Gates 2023 yılında yaptığı açıklamada aynen şöyle dedi. Ağaç dikmenin küresel ısınmaya çözeceğine inanmıyorum. Buna inanmak tamamen saçmalık. Buna inanmak tamamen saçmalık. Burada biz bilim insanı mıyız yoksa aptal mıyız diyerek de cümlesini daha da güçlü hale getirdi. Are we the science people or are we the idiots? Yani biz aptal mıyız diyor. Ağaç dikmeyi daha az kanıtlanmış bir yöntem olarak kabul etti iklim kriziyle mücadelede. Bunu bütün web sitelerine girdiğinizde bakabilirsiniz. Şu anda bir komplo teorisi anlatmıyorum. Hepsi kaynaklıdır bu söylediklerimin. Ve dedi ki bu ağaç yerine biz başka bir şey yapalım. Ne yapalım? İki proje önerdi. Şimdi bu iki projede de Bill Gates'in parmağı var. Bunlardan bir tanesi karbondioksit azaltımını mekanik bir şekilde gerçekleştiren DAC projesi. DAC nedir? Doğrudan hava yakalama projesi olarak Türkçeleştirebileceğimiz Direct Air Capture. Yani doğrudan hava yakalama. Dev fanlar ve kimyasal filtre kullanılarak karbondioksiti havadan emiyorsunuz. Bunlar emilen karbondioksiti sıvı yakıt haline dönüştürüyor ve yakıt olarak kullandırtıyor ya da çok fazlaysa bu yer altına gömdürüyor bunu.
Yani hem sentetik yakıt üretimini teşvik ediyor hem de karbondioksiti daha sık emerek ormanlardan daha büyük bir işlevsellik kazandırıyor. Ve böylece de karbon sayımı da yaptırabiliyor. Bu da önemli. DAC projesi
Erkan Trükten ormanları yakarak da karbondioksiti arttırmış oluyor. Gelecekte enerji için potansiyel mi oluşturuyor diyeceğiz.
şöyle diyeceğiz. Ormanlar yakarak karbondioksit artıyorsa Bill Gates'in ikinci projesine geçeceğiz şimdi. Bu birinci projesiydi. Bakın ben birinci projesi üzerinden size bir görsel de sunabilirim. Hemen gösteriyorum. Bu anlattıklarımın komplo teorisi olmadığını ilgili kaynaklardan sitelere bu konuları araştıranlar bizzat Bill Gates'in bunları nasıl finanse ettiğini, organize ettiğini görebilirler. Bunu da özellikle sürekli komplo, komplo, komplo deyip böyle canımı sıkan tiplere söylüyorum. Ellerinin altında klavye var, araştırıp görebilirler. Şimdi hatta bu konuda şöyle de bir göstereyim. The Guardian gazetesi değil mi? Bu konuda ciddi bir gazete olarak kabul edilir. Bence küreselci bir gazete. Bakın The Guardian gazetesi bunu nasıl yansıtıyor? Diyor ki Bill Gates gezegeni nasıl temizlemeyi hedefliyor. Bakın şurada göstereyim. Şu makinalar gezegeni temizleyecek. Gördüğünüz ağaçların yerine geçecek makinaları görüyorsunuz burada. DAC projesinin makinaları bunlardır. Öyle çok bilimle uğraşan, güya bilim aşığı, efendim bizim söylediklerimize komplo, komplo diyen kesimin çok sevdiği aydınlıkçı bir gazetedir The Guardian gazetesi. Onların adeta taptığı bir gazetedir. Bilim adına, aşkı adına taptıkları bir gazetedir. O yüzden bunu da yalanlayabileceklerini zannetmiyorum. Şimdi bunun üzerinden diyor ki havadaki karbondioksiti yakalayıp karbon nötr yakıt üretmek için kullanacak teknolojisini geliştirdi. Zaten de Amerika'nın muhtelif yerlerinde bunları da dikti. Bunu da gösteriyorum ki itiraz edecek yanları kalmasın. Şimdi ikinci projesini de ben anlatayım. Şimdi sizin sorunuz ikinci projesiyle ilgili. Bill Gates'in şu anda Türkiye'de bu konuda bir yatırımı yok. Onu da söyleyeyim. Şu anda yok. Yani sevindirici haber olarak görebilirsiniz. Gates'in bir projesi daha var. Bu da ağaçları seyrekleştirme projesi. Şimdi bunun amacı da yangınların azaltılmasını sağlamak, yangınlar vasıtasıyla salınan karbondioksiti önlemek. Bunu da Tabii orman patentleme projesi de var da bu Bill Gates'in projesi değil. Bu ayrı bir proje. Kodama Systems olarak adlandırıyoruz. Ağaçları seyrekleştirme, ormanları seyrekleştirme projesi. Bu da yoğun ormanlarda yangın ve karbon riskini azaltmak için ekolojik seyreltme yöntemiyle bazı ağaçların çıkarılmasını kapsıyor. Bu yaklaşımla ağaçları yakmak yerine bilinçli olarak da bakın. Diyor ki ağaçlar yakılabilir seyreltilmede ama yakmayalım diyor. Seyreltelim. Yaşam döngüleri tamamlanmış. Şöyle söylüyor. Ağaçları topladıktan sonra yakmayalım, karbondioksit çıkmasın, bunları toprağın altına gömelim diyor. Doğrultayım sonra yanlış anlamasınlar. Bunları çıkaralım, bunları toprağın altına sıkıştırarak yerleştirelim. Bundan da karbon yaymasın diyor. Zaten grafit denilen bir karbon girişimi kuruyor. 2023'te Bill Gates tarafından desteklenen bu grafit, Biomass Carbon Removal and Storage, yani BICRS yönetimi olarak adlandırılıyor. Yöntemi olarak adlandırılıyor. Bu yöntemle biyolojik atıklar kurutulup sıkıştırılarak tuğla haline getiriliyor. Özel bariyerlere kapanıp yer altında depolanıyor. Şimdi burası enteresan olan nokta. Ne kadar ağacın seyreltilmesini öngörüyor? Bence bu soruyu sormamız lazım. Bill Gates'in ağaç seyreltme programı için, ki az önce Kodama sistemden bahsettim. Tam da ağaç seyreltme programıdır bu. Ve bu teknolojiyi kullanır. Normal ormanlık alanların %40, %50 azaltılması ve seyrekleştirilmesi lazım. Bu da ormanlık alanların yarısına tekabül ediyor. Yani 10.000 ağaçta 10.000 ağaçta 4.000 ağaç ya da 5.000 ağacın yok edilmesi anlamına geliyor. Bakın, adamın projesi ormanların sürdürülebilir doğa için seyreltilmesi projesi. 10.000 ağaç varsa, bu sıksa ağaçların yeri, bunların 4.000'inin ya da 5.000'inin çıkarılıp toprağın altına gömülmesini öneriyor. Tamam mı? Bu da bir gerçek. Şimdi bu senaryoları dikkate aldığımızda nasıl bir tablo çıkıyor karşımıza?
Pardon, Erkan Trükten
Evet.
kaçırmayayım. Ağaçların seyreltilerek toprağın altına gömülmesinin mantığı ne?
Sebebi şu, eğer bu ağaçları çıkardıktan sonra bir yerde toplayamayız. Ya endüstriye de verebiliriz ama bu da karbon nötr olmalı. Biz bunları yakarsak çıkardıktan sonra bunlar yine karbon salgılayacak. Bu kadar ağacı da ne yapacağız diyor. Toprağın altında sıkıştıralım diyor. Yani karbon,
O zaman o ormanlara o küresel grubun yakmadığını mı çıkaracağız bu böyle bir sonuçtan da? Böyle bir önermeden de.
<laughs> Şimdi böyle bir önermeden şunu çıkarabiliriz. Şimdi Türkiye'de ağaç dikimi yapılacak. Yani bu ağaçlardan sonra yapılırsa. Şimdi biz birinci kısmı konuşuyoruz. Bir kısım daha var. Ona birazdan geleceğim. Maden işletmeleri kısmı.